Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanal videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaylaya gideceğiz arkadaşlar. Ben duş aldım arkadaşlar. Şimdi saçımı kurutup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi saçımı kuruttum. Kıyafetleri geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kıyafetlerimi koyacağım. Şöyle bir çantam var. Kıyafetlerimi buna yerleştireceğim. Bunu da öylesine böyle yedek olarak götürüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kıyafetlerim şöyle. Arkadaşlar teker teker göstermek zor olur diye arkadaşlar ben şimdi hemen kıyafetlerimi yerleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle kıyafetlerimi koydum çantaya. Arkadaşlar şöyle bir kitabım var. Bu kitabı da koyacağım çantama. Arkadaşlar kitabı da koydum çantaya. Şimdi hazırlanalım. Evet arkadaşlar, şöyle üstüme böyle bir tişörtüm var. Altıma da şöyle bir pijama yapacağım. Bu şekilde giyip geliyorum. Arkadaşlar giydim. Şimdi arkadaşlar tokalarımı şu çantaya koyacağım arkadaşlar. Sonra da yola çıkacağız. Evet. Evet arkadaşlar, buna koydum. Arkadaşlar buna yetmiyor artık yani. Doldu. Patlayacak resmen. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar gitmeden önce saçımı toplayacağım. Arkadaşlar şeyle yapacağım. Şu tokayla yapacağım. Çok güzel yapıyorum arkadaşlar. Çok iyi oluyor. Çok sıcak olmuyor. Evet arkadaşlar, böyle bağlıyorum. Şöyle. Arkadaşlar ben yapıp geliyorum. <laughs> Çünkü zor oluyor. Evet yaptım arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar hiç böyle sıcaklamıyoruz bunu yapınca arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar ayakkabımı giyiyorum artık. <laughs> Evet arkadaşlar, ayakkabımı giymeden önce bir üstümü göstereceğim. Bu şekilde. Böyle arkadaşlar. Şimdi gidebiliriz. Evet arkadaşlar, en son çıkıyoruz demiştim ve artık yayladayız arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Çok yani akşam oldu arkadaşlar. Gelene kadar bayağı da uzak zaten. Şimdi hemen size dışarıyı gösteriyorum. Evet arkadaşlar, böyle bayağı akşam oldu gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, şöyle bir şekilde.
Arkadaşlar yani bayağı akşam oldu biz gelene kadar. Zaten Adana'ya da uzak. Böyle Kızıldağ'a geldik arkadaşlar. Yine sizlere arkadaşlar buraları tanıtacağım. Şöyle. Şu şekilde. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada yaylada bir abla var ve bana oje sürdü. Böyle simli pembe bir oje. Bu şekilde çok güzel arkadaşlar. Kamerada biraz kötü gözükebiliyor. Ama normalde yani çok iyi. Çok pembe şeyi de yok yani. Gittikçe turunculaşıyor mu? Bilmiyorum. Ama burada yani çok pembe gözükmüyor. Çok güzel arkadaşlar. Simli pembe. Arkadaşlar kuruduktan sonra böyle gözüme eledim. Böyle karıştırdım iyice bakın. Hepsi buraya geldi. Böyle. Arkadaşlar zaten yatma vakti de geldi. Bayağı uzun bir video oldu arkadaşlar. Daha devamı gelecek bu yayla vlogun arkadaşlar. Yayla vlog 2 gelecek. Dediğim gibi zaten yatma vakti geldi. Abone olup like atmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik.